Herkese merhabalar, ben İrem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizin en sevdiğiniz şey ödem attırıcı detox tarifiyle geldim. Bu video sayesinde sadece 3 malzemeyle ödemlerimizden kurtulacağız. İsterseniz hemen malzemelere geçelim. Malzemelerimiz detokslarımızın olmazsa olmazı yeşil elmamız. Yarım kullandım ben. Ne kadar kullanırsanız kıvamını o kadar arttırırsınız. 1 adet salatalık kullandım. 1 adet de pancar kullandım ve maden suyu kullanarak hepsini karıştıracağız. Hemen tarife geçelim. Hemen yeşil elmalarımızı aparatımızın içerisine katarak başlıyoruz. Yeşil elma zaten biliyorsunuz ki vücudumuzda yağ yakmaya ve ödemlerimizden kurtulmaya birebir bir besin. Bunun yanında pancarlarımı önce koyayım. Pancarlar kan basıncımızı dengeliyor, sindirim sistemimizi düzenliyor. Zaten kırmızı meyve ve sebzeler bizi kansere karşı korumada, hastalıklarla savaşmada çok fazla yardımcı oluyor. O yüzden salatalarınızda da özellikle kırmızı meyve ve sebzelere yer vermeyi unutmayın. İşte kırmızı lahana, turp gibi. Şimdi içerisine maden suyumuzu ekliyoruz ve blenderımızdan geçiriyoruz. Renk tabii ki bizi yine rahatsız ediyor. Ama olsun artık. Onun sesine de alıştınız diye düşünüyorum. Rengi çok güzel. Evet, tüm malzemelerimiz karıştı. Kıvamını dediğim gibi pancarı veya elmayı arttırarak kıvamını daha yoğun veya daha maden suyunu biraz daha arttırarak daha sıvı hale getirebilirsiniz. Size de hemen göstereyim. Şöyle kadeh tercih ettim size daha güzel sunum yapabilmek için. Ki zaten kırmızı rengi de çok güzel gözükecektir bu kadehte. Şöyle hemen siz de isterseniz bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi bu ödem attırıcı detox suyumuzu 3 gün boyunca öğle yemeği yerine tüketeceğiz. Yani zaten biraz daha böyle elmayı, bir adet elma kullanırsanız lif açısından daha lifli olacağı için sizi daha fazla tok tutacaktır. Bunun dışında eğer çok koyu olursa da içemeyebilirsiniz. O yüzden benim bu yaptığım hani ne çok koyu oldu ne çok sıvı oldu. Bunu böyle öğle öğünlerinizde, yani öğle yemeği yerine tüketeceğiz 3 gün boyunca. Akşam yemeklerimizde de her zaman detox tariflerimde söylediğim gibi sebze ağırlıklı ve hafif geçiştirmeye yönelik bir yemek tercihinde bulunacağız. Bu detox suyumuzu tükettiğimiz günlerde. Bunun dışında kahvaltılarımızda da bal, kaymak, reçel, Nutella bu tarz ya da böyle çok hamur işi, poğaçalar, simitler tüketmemeye özen gösterirseniz gayet kolaylıkla kilolarınızdan kurtulabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.